Gelişen 12 Mart, 12 Eylül, 28 Şubat ve daha nice müdahale darbe mekaniğinin Türkiye'de hala güncel olduğunun en iyi göstergesidir. Bu darbe mantığından kimlerin faydalandığını hep birlikte yakın zamanlarda olan askeri ve siyasi darbelerde gördük. Darbe mantığından kimlerin zarar gördüğünü de biz yaşayarak gördük. Şu anda bu salonda bile tanıdığım birçok arkadaşımız hem askeri hem siyasi darbelerden dolayı işkence gördüler, tutuklandılar, cezaevlerine girdiler. Yani darbenin yararlananları belli, darbenin zarar görenleri bizleriz. Dolayısıyla bizler her yerde emekçilerle, ezilenlerle birlikte askeri ve siyasi darbelere karşı duracağımızı belirtmek istiyorum. Biraz önce söyledim. Erdoğan dün Türkiye'nin en fazla darbe girişimine maruz kalan hükümetiyiz diyor. Peki siz darbe girişimine maruz kaldıysanız biz ne olduk? 12. partimiz İnsaf. 11 tane partisi ya kapatılmış ya da kapanmak zorunda kalmış. Binlerce yöneticisi, önceki dönem eş başkanları, milletvekilleri, belediye başkanları cezaevlerinde bizden kaynaklı yer yok. S tipi, Z tipi cezaevlerini açmaya devam ediyorlar. Beyefendi, darbeler, en fazla darbeye maruz kalan parti biziz diyorlar. Buna gülüp geçmek gerekiyor. Sanırım herhalde farkında değiller ne yaptıklarının. 15 Temmuz Allah'ın lütfudur diyenler sanki kendileri değildi. Değerli arkadaşlar, Kobani Kumpas davası, Gezi davası, HDP'nin kapatma davası, bugüne kadar süren bütün rehin davalarının tamamı açık birer darbedir. Biz bunları darbe olarak adlandırıyoruz. Evet, bugün de Gezi'nin yıl dönümündeyiz. Bu vesileyle halkların mücadelesini tekrardan selamlıyoruz. Gezi halkların haklı itirazıdır. Dün olduğu gibi bugün de bu haklı itirazın yanında duracağımızı belirtmek istiyorum. Karanlık gider, Gezi kalır diyoruz. Karanlık gider, mücadele kalır diyoruz. Gezi demokratik bir halk hak talebidir. Bu böyle bilinsin. Gezi yargılanamaz. Bu vesileyle Gezi'de yaşamını yitiren devrimcilere, yurttaşlarımızı saygıyla anıyor.
Gezi'den dolayı tutsak olan arkadaşlarımıza da grup toplantımızdan selam sevgilerimizi yolluyorum. Yine tecrit üzerinde Kürt meselesinde çözümsüzlüğü dayatmak da aslında bu darbe mekaniğini aynı zamanda canlı tutmaktır. Tecrit kimin işine geliyor? Tecritte ne örtülmeye çalışılıyor? Bunu da Türkiye halkları çok iyi biliyor. Değerli arkadaşlar, son 70 yıldaki darbelerin yürütücülerine, bildirilerine ve sonrasına bakıldığı zaman tek bir parti görülecektir. Sürekli bu darbelerde MHP'yi görüyoruz. 1970'lerdeki kriz ve kaosa bakın, yine MHP'yi göreceksiniz. 90'lardaki kriz ve kaosun baş aktörü yine MHP'dir. Çünkü bunlar varlığını krizden, kaostan ve darbelerden alıyor. Bugün de AKP'yi yanına alarak demokratik siyasete ve toplumsal taleplere her gün darbeler yapıyorlar. Emin olun, iki siyasi partinin genel merkezleri siyasi darbelerin planlandığı, hazırlandığı ve yürürlüğe konulduğu genel merkezler olarak tarihe geçecektir. Genel merkez değil, darbelerin karargahları haline gelmiş AKP, MHP genel merkezleri. Eskiden devlet mafya ve çeteleri kontrol ederdi. Emin olun, hiçbir çete ve mafya devletin bilgisi olmadan tek bir çöpü kaldırıp başka bir yere koymazdı. Cinayetler dahil olmak üzere. Bugün Türkiye'sinde mafyalar ve çeteler artık devleti kontrol ediyor. Yargıda varlar, sanatta varlar, sporda varlar, siyasette varlar, medyada zaten haddi var, hesabı yok. Maşallah her yerde çete zihniyeti Türkiye'nin her yerine sirayet etmiş durumdadır. Düşünün, Tuğgeneral olmuş, sınırda insan kaçakçılığı yapıyor. Ve her şey aleni bir şekilde ortada. Yargılanmak yerine emekliye sevk ediliyor. Başsavcı suçları örtbas etmek için daire alıyor. Resmi çakarlı araçlar Türkiye'de katilleri taşıyor. Bunu görmeyen yok. Ama yargı görmüyor. Kimse kalkıp bu çete düzenini bize kamu düzeni olarak satmasın. Türkiye toplumu artık buna inanmıyor. Ankara'nın ortasına bir cinayet işlendi.
Tüm detayları sonuçlarıyla birlikte ortada, işlem yapan yok. Buyurun haydi işlem yapın. Tabii ki yapmazlar. Peki niye işlem yapmıyorlar? Çünkü beka dedikleri şey bu çete düzeninin bekasıdır. Onlar beka dedikleri zaman çocuklarımız, gençlerimiz, ülkemizin demokratik geleceği aklınıza gelmesin. Onların beka dedikleri şey tam da bu çürümüş düzeni korumaktır. Çürümüş düzenin bekasıdır. Daha bir yıl öncesine kadar çete ve mafyaları koruyan bir bakanlığımız vardı. Öyle değil mi? Oysa gerçek şimdi anlaşılıyor. Bakanın ismi tutanaklarda uyuşturucu ticaretiyle anılıyor. Bunu biz söylemiyoruz. Bu iftira değil. Bu çete ve mafyalar gözaltına alınırken vermiş oldukları ifadelerde bunlar sabittir. Yıllarca devletin iskeleti bürokrasidir diye anlatmaya çalıştılar. Bürokrasi, bürokrasi, bürokrasidir. Evet, şimdi bürokrasiye çeteler sızdılar. Bürokrasi, çete ve mafyaların eline geçti. İskelet dediğiniz şey çürüdü, çöktü. Şu an bakıyoruz. Uyuşturucuyla mücadele en büyük amacımız diyor hükümet, iktidar yetkilileri. O halde buradan İçişleri Bakanlığı'na ve AKP hükümetine sesleniyorum. Uyuşturucuyla mücadele mi etmek istiyorsanız, iktidarınızın içindeki çöreklenmiş çetelere dur deyin. Çürümeye son vermek mi istiyorsunuz? JITEM ittifakını bitirin. JITEM ittifakıyla bu ülkeyi yönetiyorsunuz. JITEM ittifakı devam ettiği müddetçe 1 Mayıs'ta hak arayan emekçiyle dayanışanlar tutuklanacaktır. JITEM ittifakı devam ettikçe çakarlı araçlarla katiller olay yerine taşınacaktır. Rüşvet alan, insan kaçakçılığı yapan yargıçlar yargılanmayacaktır. Çürümeyi önlemenin en önemli yollarından biri bu JITEM ittifakına son verilmesidir.